Bu videomuzda Hristiyan felsefesinde tartışılan problemlerden ruhun ölümsüzlüğü problemi üzerinde konuşacağız. Bundan önceki problemlerimiz Tanrı'nın varlığını kanıtlama problemi ve kötülük problemiydi. Bunları önceki videolarımızda ele almıştık. Ruhun ölümsüzlüğü maddesi de Tanrı'nın varlığının kanıtının bir başka boyutu olduğunu daha önceki derslerimizde söylemiştim. Eğer ruh ölümlüyse ya da ruh diye bir şey yoksa o zaman bu dünyadaki sınavın işte sonraki hayattaki ödüllerin, cezaların, cennetin, cehennemin, dolayısıyla dinin ve Tanrı'nın etkisi ne yapılmış olacak? Sorgulanmış olacak. Bu dönemin temel özelliği de Tanrı'nın varlığı ve dinin önemi üzerine bir apoloji, yani savunma felsefesi olduğuna göre ruhun ölümsüzlüğü problemi de burada ne kazanıyor? Önem kazanıyor. Bakalım bu konuda ne gibi görüşler öne sürülmüş? Ruhun ölümsüzlüğü, öldükten sonra yaşamın, dolayısıyla dinin anlattıklarının ve Tanrı'nın varlığının kanıtının bir başka boyutu olması bakımından tartışılmıştır. Ruh beden problemini bu tartışmalar beraberinde getirmiştir. Dualist görüş, yani ikici anlayış kabul görmüş ve değişen ölümlü beden ile değişmeyen ölümsüz ruh anlayışı kabul görmüştür. Bu kabule göre ruh bedenden ayrı ve bağımsız olarak Tanrı'dan kopmuş, İlk o yaratılmış, sonsuz, ölümsüz bir varlıktır. Geri de Tanrı'ya dönecektir. Augustinus'a göre insan bedeni bu dünyada kalacak, ruhu da öbür dünyaya uçacaktır.